Letgo'da ilan yayınlarken hata oluştu. Bu ne demek? İlanının yayında olup olmadığını kontrol etmek için ilanlarım butonuna bakabilirsin. Eğer henüz yayınlanmamışsa yasaklı ürünler listesinde olmadığından emin ol ve eğer her şey yolundaysa sadece sabırlı ol. Bu süreç birkaç dakika alabilir. İlan vermenin üzerinden kırk dakikadan uzun bir süre geçmiş ve hala ilanını göremiyorsan ilan veya yükleme ile ilgili bir sorun olmuş olabilir. Bu videoda Letgo ilan yayınlanırken hata oluştu sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.